Sevgili Oğlak Burçları, beş Kasım iki bin yirmi beş Boğa Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayımıza sabit yıldız olarak on üç on dört derecelerde Boğa Burcu'nda, çünkü dolunayımız on üç derece Boğa Burcu'nda gerçekleşecek ve Almak dediğimiz bir sabit yıldız eşlik ediyor olacak. Burada şans, popülerlik, kalıcı bir takım başarılar, bunun yanı sıra saygınlık, yükselme, bir takım terfiler, e, para, kısmet alanlarında, yani kısmetten kasıt tabii ki duygusal hayatlarınızda da bir takım kalıcı başarılar, saygınlık, sevginlik ve bir üst aşamada kalıcı olanlarını sizlere sistemin vermek istediği bir dolunay söz konusu olacak. Şimdi Oğlak Burcu'nda gerçekleş, e, Oğlak Burcu'nun Boğa Burcu'nda gerçekleşen bu on üç derece Boğa'daki dolunay beşinci ev dediğimiz aşk alanı, partnerlerinizle ilişkileriniz, çocuklarınız, sizlerin hobileri, yaratıcı alanlarınız, hayattan zevk aldığınız alan dediğimiz, sahne yapıyorsanız, sahnede bir işiniz varsa, ama bu her türlü sahne için geçerli. Yani herhangi bir mekanda sahne almak da buna dahil. İşte YouTube mecrasında örnek veriyorum, bir kendinize ait bir sahne aldığınız durumlar vardır. Bu ve bunun gibi. Aynı zamanda severek yaptığınız bütün işler, aşkla, tutkuyla, kalpten isteyerek yaptığınız bütün işler buna dahil olmak üzere sizlerin beşinci evinde bir tamamlanma, bir sonuca ulaşma, belki bir takım bitişler ama yeni başlangıçlara yol açacak olan eskilerin bitmesi tarzında durumlar söz konusu olacak. Şimdi beşinci ev konuları bu şekilde olmakla birlikte şimdi bazı gezegen açıları var. Bunları da harmanlayarak Dolunay'ın sizlerin nasıl etkilediğine bir bakmak gerekiyor. Bu noktada Mars ile Uranüs'ün bir karşıt açısı söz konusu bütün burçlar için, ama her burcu farklı bir ev konusundan, farklı yerlerden etkileyecek ama yine Dolunay'a da hizmet edecek. Hepsi birbiriyle örüntülü bir biçimde gerçekleşen açılar bunlar. Şimdi Mars şu anda on ikinci evinizde, yani Yay burcunun hemen sıfır derecesinde ilerliyor. Tam karşısında altıncı evinizde bir Uranüs var. on iki altı aksında şifalanma, ama onun öncesinde şifalanmak için sağlıkta veyahut kariyer ya da iş, çalıştığınız iş alanlarında, hizmet aldığınız, verdiğiniz alanlarda, iş arkadaşlarınızla işte iş değişimleri söz konusu olacak. Bir şekilde eskinin kapanıp yeninin açılacağı, iş arkadaşlarınızla yine bir takım tartışmalar yaşayabileceğiniz ya da iş yerinde Bir takım tartışmalar yaşayabileceğiniz gün ya da günlük rutinlerinizi değiştirecek. Yani ani gelişmeler şeklinde günlük rutinlerinizi değiştirecek olan bir takım gelişmeler söz konusu olacak sizler için. Şimdi on ikinci evden geçen bir Mars öfkeyi içe döndürmeyi ifade eder. Yani bastırılmış öfkeniz, uzun yıllardır üzerinize birilerinin kontrolü, manipülasyonu söz konusuysa, çünkü Oğlak beşinci evde şu anda bu dolunayı yaşarken tam karşısında beş on bir aksında idealleri noktasında işte özellikle arkadaş çevresinden çıkarcı insanlar, manipülasyon yapanlar, gelgitli ilişkiler, işte bir başlayıp bir biten partner yaşamları, yine gelgitli ilişkide olan partnerleriyle onların bencillikleriyle ya da kendilerini yani sizleri onların rezalet noktasında skandallarla ya da düşüşlerle ya da kayıplarla uğraştırması ve aşkta ve duygusal konularda bir takım şanssız hissettiğiniz ve içinizde bastırılmış öfke, bunun dışında bir takım gizli düşmanlıklardan da kaynaklı e, sıkıntılar yaşamak yine partnerle birlikte ya da iş konularında, kazanç konularında, iş yeri konularında, yani hem duygusal hayatta hem iş konularında bir takım çalkantılar söz konusu görünüyor sizlerin. Şimdi Mars buradayken böyle perde arkasındaki savaşçı gibi çalışır. Yani öyle bir savaşırsınız ki manipüle edeni manipüle edersiniz. Böyle bir durum söz konusu. Yani böyle açık düşmanlık şeklinde kendinizi haksız çıkaracak biçimde savaşmak değil, oralardan çekip gitmek. Tamamen kendini oradan soyutlamak, çıkarmak, vedalaşmak tarzında özellikle partnerlerinize veya e, ya da yanı sıra, yani ikisi birden de olabilir, sadece iş yeri baz, bazında da olabilir. İş yerinize, günlük rutininize, işte o günlük rutin içerisinde her ne varsa, yani çalışmıyorsanız, evinizdeyseniz e, o evden çekip gitmek, günlük rutini değiştirmek, günlük yapa geldiğiniz her türlü işinizden elinizi eteğinizi çekip bu defa kendi şifanızla ilgilenmek, işte e, gizli bir takım düşmanların ya da bilmediğiniz alanların sizlere bunları yaşatmasının ardına düşmek gibi şifalanma da getirecek bir takım durumlardan geçeceksiniz. Sağlığınız bu noktada önemli olacak. Sağlığa dikkat. Çünkü Uranüs altıncı evdeyken kişinin sağlığını da etkileyecek bir takım stresler meydana getirir. Ani alerjiler, ani bir takım psikosomatik ağrılar veya ani çıkan rahatsızlıklar gibi bunların da şifası bu süreçte ortaya çıkması sonrası e, sizleri bulacak görünüyor. Ama özelde partner, İşte onun içinizde biriktirdiği öfke, onun bencil davranışları, gelgitli ruh halleri ya da çevrenizde, arkadaş çevrenizde bu tarz insanlar varsa onlarla aslında sanki onları fazladan bir yük gibi taşıdığınız Hem arkadaş hem partner noktasında ve o yükleri artık üzerinizden atmazsanız sağlığınızın kötüye gideceği anlamındaki bir takım sağlık noktasında da ani gelişmeler ve sizlere aynalama yapan, işte sen bu yükleri atmazsan sağlığın da kötüye gidecek şeklindeki durumlarla karşılaşacağınız bir dolunay söz konusu dediler. Şimdi burada güzel açılar da var. Şimdi bunlardan bahsettim ki bunlara bir dikkat etmeniz, bilinç halinde olmanız, farkında olmanız ve hayatınızda bir şekilde bu zamana kadar böyle süren durumlar varsa bunların sizi nasıl etkileyeceği şeklinde. Ama güzel açılardan bir tanesi özellikle Mars'la Neptün'ün bir üçgen açısı var. Bu da yakın çevreniz noktasında belirsizlikler. İşte e, bunun yanı sıra iletişim noktasında belirsizlikler. İşte kişinin e, özellikle ticaret yapıyorsa, yapmak istiyorsa, bir türlü yapamadıysa bunlar noktasında belirsizlikler gibi alanlara on ikinci evdeki Mars'ın özellikle yakın çevrenizle olan ilişkinizi de bozan bir takım gizli düşmanlıklar, bir takım bilinçaltı konuları, bir takım şifalanması gereken ama sizin bugüne kadar farkında olmadığınız, size görünmeyen ama bundan sonraki süreçte şifanızın nasibiyle birlikte görünür olacak olan, yani gayb olmaktan size çıkacak, izafi gayb olarak hayatınızda yer alan, şu anda görünür duruma geçecek olan ve Dolunay'ın aydınlatmasıyla ve Mars'ın Neptün'le yaptığı üçgen açıyla da birlikte özellikle yakın çevre ilişkileri, İletişim, işte iletişimde birileri sürekli sizinle arayı mı bozuyordu? İşte insanlarla iyi başlasa dahi bir şeyler gitmiyor muydu? Kavgaya mı dönüşüyordu? Ayrılığa mı dönüşüyordu? İlişki yaşamınızda ve partner yaşamınızda ayrılık meydana getirecek iletişim problemleri mi vardı? Bunların ardında başka sebepler yatıyormuş. O da on ikinci evle üçüncü evin arasındaki o Mars'la Neptün'ün üçgen açısıyla sistem tarafından size açığa çıkmasının hediye edileceği ve bunların E, açığa çıktıktan sonra şifalanacağı bir sürece de giriş yapacaksınız bu dolunay civarlarında. E, ve bir de sekstil açımız var. Bu da önemli arkadaşlar. Çünkü bu sekstil açı sizin ikinci evinizde meydana gelecek. Değer konuları, e, kazandığınız paralar ya da çalışmıyorsanız artık para kazanmaya başlamak şeklinde Mars'ın burada yine içten içe bilinçaltından ruhunuzun sizi dürtmesiyle birlikte ve şifanızla birlikte, bakın şifalanma sonrası özellikle bilinçaltı şifasına doğru yatırım yapacak, kendine bu noktada yatırım yapacak, partnerle yaşadığı özellikle bencil partnerlere sahip olan, gelgitli ilişkilere sahip olan, yani bir türlü nereye varacağı belli olmayan, iletişimde de çok büyük belirsizlikler olan, işte engelleyen, engeli açan, gelen, giden, üç ay sonra tekrar gelen, kavga eden, hiçbir şey olmamış gibi devam eden gibi bir takım Hem arkadaşlıklarınızda hem yakın çevrenizde hem de özellikle partnerlerinizde böyle gelgitli ilişkiler yaşıyorsanız buraların düzelmesi Mars'ın on ikiye geçmesiyle birlikte aslında görünmeyen kısımların görünür olması ama sizin tetiklendiğiniz yer partner üstünden olacak. Yani partnerden bunları yaşarken aslında bunun şifasını ararken siz kendi şifanızı bulup bunların gerçek nedenlerine ulaşıp ardından onların şifalanmasıyla hem sağlıkta hem çalışmıyorsanız iş güç sahibi olmakta, hem çalışıyorsanız işiniz ya da iş yerinize çıkan bir takım marazalarda artık düzelmeye doğru gideceğiniz bir dolunay, yani çok ciddi hikmetlerin açığa çıkacağı bir dolunay olacak. Fakat işte bu bilinçaltı, görünmeyen yerler, aslında bugüne kadar bilmediğiniz durumlarla ilgili bunların gerçek sebeplerinin, kaynak sebeplerinin ortaya çıkması, yani oradaki o on ikinci eve Mars'ın girişiyle birlikte orada bir hareketlenme yaratacak. Bunların gerçek sebeplerini ortaya çıkarıp ardından şifalanmanız için önünüze bir serecek bu fırsatları size sistem üçgen açıyla birlikte hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan veriyor, görünüyor bu dolunayda. Sevgili oğlaklar için özellikle yükselen burcu, daha sonra ay burcu, daha sonra güneş burcu oğlak olan arkadaşlar için. Yani burada çok ciddi ödüller geliyor ama ödülün başlangıcı ve ilk halkası oradaki şifayı algılamanız ve şifanıza ve o nasibe gönüllü olmanız ve şifanızın ardından gitmeniz. Yani partnerle uğraşmak yerine yakın ilişkilerde bu tarz e, durumları yaratan insanlarla ve onların yarattığı durumlarla, olaylarla, olgularla uğraşmak yerine on ikinci evde acaba bunun ardındaki sebep ne olabilir? Bilinçaltı mı ya da işte başka bir takım şifalanma gerektiren süreçlere mi sahibim, bunları mı yapmam gerekiyor tarzında bilgilerin önünüze bir yerlerden döküleceği ve ardından sizlerin o şifaya nasip zamanınızın geldiği için elinizi uzatıp aldığınızda artık iş alanları, partner alanları, ilişki hayatı, maddi hayat derken para kazanmaya da başlayacağınız ve bu noktada maddi güvenliğe de kavuşacağınız, duygusal güvenliğe de kavuşacağınız bir yaşama doğru sistem sizi götürmeye çalışıyor. Bu dolunayda bunlara yol açacak bir takım ister krizli alanlar, isterseniz tartışmalar, kavgalar olsun. Buradaki krizli alanların bunlara hizmet ettiğini bildiğiniz andan ve farkına vardığınız andan itibaren yaşananların aslında ardında bambaşka bir hikmet ve yaşamınızı baştan aşağı dönüştürecek bir şifalanma sürecine doğru adım attığınızı ilerleyen süreçte şifanız sonrasında anlayacaksınız görünüyor siz sevgili Oğlak burçları için. Sizlerin de en yüksek hayrınız olsun arkadaşlar. Birazdan bana nasıl ulaşırsınız, kişisel enerji okumanız, doğum haritası danışmanlığınız, bunun yanı sıra bir takım şifa çalışmalarıyla ilgili birazdan anlatıyor olacağım.
Sevgili arkadaşlar, bana ulaştığınız takdirde edinebileceğiniz çalışmalarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Bana ulaştığınız takdirde çok daha uzun, ayrıntılı hem ses kayıtlarıyla hem de yazılı bir biçimde size bilgi edinimlerini ulaştırıyorum. Öncelikle dört adet çalışmamız bulunmakta. Bunlardan ilki kişiye özel enerji okumanızı benden edinebilirsiniz. Sizin sorularınız, sizin cevaplarınız, sizin enerjiniz şeklinde soracağınız sorulara izafi gayb noktasında sizlerin ruh tekamül yolculuğunda şu anda bilmeniz gereken kadarının bilgisinin geldiği, benim soruları sorduğum, cevaplarını aldığımız, sizlere bunları ilettiğim kişisel enerji okumanızı edinebilirsiniz. İkinci çalışmamız astrolojik danışmanlık, yani doğum haritası danışmanlığınızı edinebilirsiniz. Doğum haritası danışmanlığınızı yapabilmem için bilgiler anlamında ay, gün, yıl ve şehir bilgilerinin, bu dört bilginin kesin ve net olması gerekmekte. Çünkü sizlerin doğru doğum haritasını çıkarıp o doğum haritası üzerinden nokta atışı bir biçimde sizlerle ilgili bilgiyi size verebilmem için ay, gün, yıl ve şehir bilgileri kesin olmalı. Fakat doğum saati ve doğum zamanı noktasında bilgiye sahip değilseniz eğer, retrifikasyon dediğimiz ve doğum saatini hesaplama çalışması içerisinde dahil olduğu için o kısmı ben hallediyorum. Doğum haritası danışmanlığınızda özellikle ruh mertebeniz nedir? Bugüne kadarki yaşadığınız süreçlerle onu ilintilendirmek, yani tasavvuf anlamda sizler hangi mertebede doğdunuz ve bu hayat üzerinde hangi mertebeye doğru çıkmak için bu süreçlerden geçmektesiniz. Artı geldiğiniz yaş dolayısıyla özellikle ilerlemiş haritanızda aslında sizlerin enerjisini nereye doğru akıtması gerekmekte, neler yapmalısınız şeklinde ileriye dönük öngörüler noktasında daha fazla üzerinde duruyorum. Ayrıca ay burcunuz, yükseleniniz, onların dereceleri, bunlarla ilgili de kesin ve net bir bilgiye sahip olup doğum haritanızı çıkarttırdıktan sonra astrolojik danışmanlık sonrasında kişi artık genel yorumları kendi yükselenine, kendi ay burcunu bilerek, güneş burcunu bilerek bu şekilde dinleyebilir hale geliyor. Üçüncü çalışmamız yönetici esma ve şansın tespiti ve gerektiğinde eğer ki yaşamınıza bir takım sorunlu alanları akıtan hayat enerjisinin genel temel planı oradan kaynaklanıyor ise onun hem tespiti hem de değiştirilmesi şeklindeki üçüncü çalışmamız. İlk kez duyan arkadaşlar için açıklayayım arkadaşlar. Doğduğunuz anne, doğduğunuz tarih ve size verilen isim. Yani o anneden o isim verilerek o tarihte doğan siz, her birimiz için, her birimizin bizim hayat planımızı bize anlamı doğrultusunda akıtan ve Bizlerin genel hayat enerjisinin planını bize akıtan bir yönetici esmaya sahibiz. Örnek verecek olursak bunu ayrıntılı örneğiyle birlikte açıklarsam çok daha rahat anlamlandırabilirsiniz. E, diyelim ki yönetici esmanızı hesapladık ve yönetici esmanız Muti esması çıktı. Şimdi Muti anlamı bakımından anlam olarak getiren, veren anlamına geldiği için bu anlam doğrultusunda hayat planı, olaylar, durumlar, insanlar, evlilikler, partnerler, ilişkiler, işler, akraba çevreniz, hatta içerisinde doğduğunuz aile gibi hayatınızı çevreleyen diğer tüm, tüm dış faktörler ve özellikle ilişkiler yönetici esma dolayısıyla size akar. Yani o enerjiyi, o anlamı gerçekleştirmek üzere akar. Bu örneğimizden yola çıkacak ve devam edecek olursak Muti esması sahipleri, bu esmaya sahip olan ve hayatının yönetici esması bu olan arkadaşlar, yani size o isim verilmesinden kaynaklı yönetici esmanız e, bu örnekteki gibi ise örneğin çok özverili olurlar. Getiren ve veren anlamına geldiği için herkesin yardımına koşmak, biri bir şey istediğinde hayır diyememek, partnerlerinizden, eşlerinizden, çocuklarınızdan, akrabalarınızdan, anne babanızdan sürekli onların sizden alması ve sizin onlara vermeniz doğrultusunda bir alma verme dengesizliği diyebileceğimiz, fakat e, bu esmaya sahip kişilerin hayatında da vermenin normal olduğu, fakat bir zaman sonra bu verme dengesizliği içerisinde ciddi şekilde suistimallere uğratılanlar varsa eğer çevresindeki insanlar o noktada duyarlı değillerse ve hep alıcı olanlar denk gelip kişi vermemeye başladığında ya da verecek hali kalmadığında işte parasını, vaktini, nakdini, yardımını, arkadaşlığını, dostluğunu verecek hali kalmadığında diğer kişiler bundan şikayet etmeye başlarlar ve sürekli bir suistimal hali söz konusu olur. Bunun gibi işte hayatınızın planını akıtan noktalarda ayrılıklar, ilişkilerde sona erme, sona doğru gitmemeler, bir şekilde bıçak gibi kesilmeler ya da nereden geldiğini bilmediğiniz bir takım engeller gibi tekrarlı sorunlar yaşayanların genelde danışmanlıklarında yönetici esmalarının ve şanslarının da sıkıntılı olduğunu ve bunların da değişmesi gerektiğini görmekteyiz. Üçüncü çalışmamız da bu şekilde. Dördüncü çalışma ise sizlerin anne karnından itibaren bilinçaltı blokajlarınızı bu yaşınıza kadar getirdiğiniz, fakat anne karnındayken anneniz her ne yaşadıysa artı ya da eksi, olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Her ne yaşadılarsa o süreçte o bilinçaltını oluşturduğunuz ve dünyaya o şekilde geldiğiniz için o yaşınızdan, yani sıfır yaşınızdan bu yaşınıza kadar yaşadığınız özellikle bütün ilişkilerde gördüğünüz, duyduğunuz, sizin yaşadığınız ya da size yaşatılan, birebir kendi yaşadığınız ya da dolaylı olarak çevrenizde bir şekilde şahit olduğunuz şeylerden kaynaklı bilinçaltınıza yerleşmiş olan Bir takım kaygılar, korkular, inançlar, inanç kalıpları ya da aura alanınızın dışına ittiğiniz ve yaşamayı istemediğinizi düşündüğünüz, korktuğunuz, başınıza bunlar gelmesini istemediğiniz, özellikle ilişkilerde boşanma, ayrılık, suistimal ve benzeri gibi durumları kişi yakın çevresinde kendisi daha yaşamadan gördüğü takdirde, özellikle de anne ve babası arasında bu tarz bir takım suistimaller söz konusuysa onu genelde ilişkiyi veyahut evliliği veyahut yakınlığı veyahut sevilmeyi, kalpten sevilmeyi gibi durumları e, aura alanının dışına atarak kendisini koruma mekanizmasını çalıştırır. İşte bu ve bunun gibi aslında sebebi bilinçaltında yatan, ilişkilerinizde ilerlemesini engelleyen bir şekilde boşanmalar, ayrılıklar, işinizde para bolluk bereketinizde yine aynı şekilde, insanlar noktasında güvensizlik ve benzeri gibi farkında olmadığınız ama bilinçaltınızda bir yerlerden yerleşmiş olan blokajların blokaj kaldırma seansları ile birlikte kaldırıldığı, en azından bir dört seansı mutlaka bir kişiye yapmak gerekiyor. Artı üçüncü çalışma olan isminizden kaynaklı yönetici esmanız ve sizin şansınız noktasında da hayatınızda bir sıkıntı varsa onun da bu dördüncü çalışmanın içerisine eklendiği ve birden fazla çalışmanın içerisinde var olmasından kaynaklı da Toptan Şifa ismini verdiğim bu toptan paketi de bana ulaştığınız takdirde edinebilirsiniz. Bunun yanı sıra videoların hemen sağ üst köşesinde Pozitif Enerji isimli olumlamaları ne zaman isterseniz aboneliklerinizi gerçekleştirip ücretsiz bir biçimde abone olup oradaki olumlamaları günlük istediğiniz vakitte yedi yirmi dört uygulayabileceğiniz ve bu noktada bilinçaltınız, anksiyeteniz, korkunuz, kaygınız, endişeniz ve benzeri gibi negatif enerjilerin ciddi şekilde zihninizi ele geçirdiğini ve bu noktada artık negatifliği düşünmekten yorulduğunuzu ve morale ihtiyacınız olduğunu veyahut enerjinizin yükselmesine ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz zamanlar içerisinde oradaki olumlamaları uygulayabileceğiniz şekilde olumlamalar kanalımı da açtım. Oradan da desteklerinizi olabilirsiniz. Aboneliklerinizi gerçekleştirip bildirimlerinizi açıp yorumları bırakıp beğenilerinizi bırakabilir ve düzenli olarak oradan dilediğiniz vakitler içerisinde hem çevrenizle paylaşarak hem de kendiniz için olumlamaları uygulayabilirsiniz. Bunun yanı sıra YouTube ve Instagram mecralarında şu anda sizlere ulaştığımız için ve buralar kendi içerisinde bir yapay zeka algoritmasına sahip olduğu için beğeniler, abonelikler, izlenme süreleri, kişilerin yorumları, videoları hype etmeleri yani yükseltmeleri, yorumlar kısmına geldiğinizde videoları hype edin şeklinde bir kısımda dahil olmak üzere hem Instagram'da hem de YouTube'da e, bu şekilde videoları da desteklerseniz sadece izlediğiniz video değil onun dışındakileri de beğenir, yorumlarınızı bırakır. Yorumlar noktasında içinizden ne geliyorsa o anda hangi duygu durumu içerisindeyseniz bir kalp, bir emoji, bir teşekkür, bir nokta atışı ve benzeri gibi yazıyorsunuz. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Bol bol çevrenizde paylaşır, yorumları bırakır.
Beğenilerinizi yapar, aboneliklerinizi gerçekleştirir. Dileyen arkadaşlar için orada süper chatler ya da katıl gibi butonlarda söz konusu. Oralardan da dilerseniz destekleriniz olabilirsiniz. Ve ayrıca açıklamalar kısmına ve yorumlara hem Instagram linkini hem de bana ulaşabileceğiniz numarayı, telefon numarasını, WhatsApp Business numarasını oraya bırakıyorum. Yorumlarda bulamayan, açıklamalarda bulamayan, o anın algısı içerisinde göremeyen arkadaşlar da yine kendileri uğraştı ve bulamadılarsa aşağıya telefon numaranızı rica ediyorum şeklinde iletirseniz gördüğüm zaman oradan da veriyorum ulaşabileceğiniz numarayı. Açıklamalarda bulunan Instagram linkini de şöyle bir tıklayıp üç dört saniye Instagram'da da takibinizi gerçekleştirir, e, aboneliğiniz olur, bildirimlerinizi açar. Orada da yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Bana nasıl ulaşacaksınız kısmında ise dediğim gibi hem yorumlara sabitliyorum hem de açıklamalar kısmında bir telefon numarası var. Öncelikle onu rehberinize Spica Astroloji şeklinde kaydedip ardından kaydettikten sonra WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayatında özellikle tekrarlı sorunları olan, tekrarlı sorunlar noktasında ciddi şekilde problem yaşayan, birkaç olayında, birkaç ilişkisinde, birkaç ticaretinde ya da hayatında genel anlamda bir şekilde o tekrarlı sorunları artık yaşamak istemeyen ve bunun dayandığı noktaları kendi çabasıyla halledemeyen, bu noktada bu yardımlara, bu şifa çalışmalarına ihtiyacı olan arkadaşlar için bana ulaştığınız takdirde her nerede, işte şansınızda mı, yönetici esmanızda mı, ki bilinçaltı blokajları neredeyse olmayan yoktur. Oralarda da dahil olmak üzere bu çalışmaları bir şekilde bahsettiğim şekilde edinebilirsiniz. Ayrıntıları da bana ulaştığınız takdirde bilgileri edinmek istiyorum, rica ediyorum şeklinde WhatsApp üzerinden ulaştığınızda sizlere ulaştırıyorum. Zaten nasip zamanı gelen, nasip zamanı doğduğu harita artık bu yaşına kadar ilerlediği için ve yeterince o konularda sorunlar anlamında yeterli tecrübeyi edindiği için ve artık bunları yaşamak istemediği için yeterli ruh hazırlığını tamamlamış olan arkadaşlar için nasip zamanı gelmesinden kaynaklı burayı dinleyip e, telefon numarasını kaydedip ardından WhatsApp üzerinden bana bilgi edinmek üzere ve nasip zamanı gelenlerde edindiği bilgi doğrultusunda çalışmaları edinerek hayatına devam edeceklerdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.